Bir gün ormanda minik bir tavşan yaşarmış. Adı Pamuk'muş. Pamuk ormanda herkesle arkadaş olmayı çok severmiş. Ancak bir gün ormana yeni bir ayı gelmiş. Ayının adı Koca Ayı'mış ve herkes ondan korkarmış. Pamuk, Koca Ayı'ya arkadaş olmayı teklif etmiş. Koca Ayı önce şaşırmış ama sonra teklifi kabul etmiş. İkisi beraber oyunlar oynamış, neşeyle dolu günler geçirmişler. Bir gün Koca Ayı bir kovanı devirip arıları sinirlendirmiş. Arılar koca ayıyı sokmak üzereyken Pamuk hemen arıların yanına gidip onları sakinleştirmiş. Arılar Pamuk'un neşeli ve dost canlısı tavırları karşısında vazgeçmişler. O günden sonra Koca Ayı ve Pamuk en iyi arkadaş olmuşlar. Ormanda herkes arkadaşlığın ve cesaretin ne kadar önemli olduğunu anlamış. Ve Pamuk ormanda herkesin kahramanı olmuş.